Bugün yoğurtlu ıspanaklı meze hazırlayacağız sarımsaklı. Önce ıspanaklarımızı ayıkladık, seçtik tertemiz. Şimdi de yıkadık iki üç suyla. Daha sonra doğrayacağız. Ben sap kısımlarını atmıyorum. Doğradıktan sonra tencereye alacağız. Hiç su katmadan ocağımıza alacağız. Evet, ıspanağımızın son haşlanmış hali. Bunu şimdi soğumaya alıyoruz, soğutuyoruz. Daha sonra yoğurdumuza takviye edeceğiz. Burada bir yemek kaşığı tereyağım var. iki yemek kaşığı sıvı yağım var. Sıvı, sıvı yağ katmanın, katmamın sebebi tereyağın hızlı bir şekilde donup ağzımıza yapışmaması için. Benim burada iki kase yoğurdum var. Haşladığım ıspanağımı ilave ediyorum. üç diş sarımsağım var rendelediğim. Bir tatlı kaşığı da tuzum var. Yok ya. Kızaran tereyağımızın içine bir çay kaşığı da toz kırmızı biber ilave ettik. Tamam. Evet arkadaş, sunuma hazır. Afiyet olsun.